Şimdi tabii yine geldik. İkizler Burcumuza geldik. Sevgili İkizler Burçları ve yükselen İkizler Burçları, hepinizi çok seviyorum. Harika bir on gün geçirin ve on günlük enerji açılımını yapıyorum. Genel açılım, kolektif açılım. Size uyanlar olabilir, uymayanlar olabilir. İlham almak için dinleyin. Ve şimdi videoyu beğendik, abone olduk, tatlı emojiler bıraktık. Süper ve harika. Ve şimdi bakalım özellikle bizi neler bekliyor. üç aşamayı konuşacağız. Sağlık çok önemli, para çok önemli, aşk çok önemli. Hepsi de birbirinden çok önemli ve hepsini de iyileştirmemiz, güçlendirmemiz çok büyük bir öneme sahip kendi hayatımızda. Peki, şimdi müthiş bir şekilde bu değerli hazine bilgileri arkadaşlar kaçırmamak için de abone olun ve lütfen videoyu beğenin ve daha fazla duyması gereken insanlara bu harika eğitim konuşmalarımız, bu harika farkındalık sohbetlerimiz, bu harika konuşmalarımız, bilgi dolu konuşmalarımız ulaşsın. Ve şimdi sağlık noktasında başlayacak olursak tabii ki de zihniniz birçok ikizlerin, birçok ikizler burcunun tabii ki bu on günlük süreçte zihni çok aktif görünüyor ama bedeniniz biraz yorulacak gibi görünüyor. Bir taraftan da beden yorgunluğu, bir taraftan çok aktif bir zihin görülüyor. Birçok ikizlerde olabilir ve bu dönemde bir takım gerçekten baş boyun bölgesi olsun, bir takım dikkat dağınıklığı ve bir takım uykusuzluk gibi şeyler öne çıkabilir. Peki nasıl aşacağız? Şimdi ekran süresini tabii ki <clears throat> birazcık azaltmakta fayda var. Dijital detoks ve bir taraftan da tabii ki kısa molalar vermek çok etkili olacak. Lütfen kısa kısa molalar vermeyi unutmayın. Bir nefeslenin, bir tabii ki bir şeyle, yani bir tamamen sıfır sorumluluğa geçmek, kısa mola vermek de sizi tazeleyebilir ve bir taraftan bol su içmek. E tabii işte bunları hatırlamamız lazım, hatırlatmamız lazım. Bol su içmek de tabii sana iyi gelir, iyi gelebilir. Hafif sporlarda, hafif sporlar diyorum bak, ağır spor demiyorum, hafif sporlarda enerjini daha iyi bir şekilde dengeleyebilir. Kendini en iyi bir şekilde kendin tanıyacaksın. Kimseden hiçbir şeyi kendini tanıyamazsın. Hiçbir şeyi çözemezsin. Her zaman kendi deneyimlerini, kendi teorini ve pratiğini dengelemeli, kurmalı. Her şeyini kendin yaratabilmeli, üretebilmeli, geliştirebilmeli, ilerletebilmelisin. Bir taraftan tabii ki para. Parayı kim sevmez? Parayı çok seviyorum. Para da beni çok seviyor. E bir taraftan e, para olumlamaları da yapabilirsin. Mesela para bana her yerden gelir. Harika bir sihirli cümledir. Bunu sürekli günde on on beş kere tekrarlayabilirsin. Bunu tekrarlayın. Para bana her yerden gelir. Veya para bana her yerden gelebilir. Veya Parayı seviyorum, para bana kolaylıkla ve rahatlıkla akıyor ve geliyor. Tamamen bunu söylemeniz lazım ve bunları söylerken de tabii ki tam bir inanç ve güven içerisinde olmak çok önemli. Yoksa bir işe yaramaz. İşe yaraması için bu olumlamaların, bu bir takım, e, kalıpların, sihirli cümlelerin gerçekten de özellikle ne olması gerekiyor? Tam bir güven, akışa güven, kendine güven ve tamamen bilinçaltına ektiğin bu pozitif tohumlar vakti ve zamanı gelince senin hayatında çiçeklerini açtırdığını görebilirsin. Bir taraftan gerçekten küçük kazançlar gerçekten önemli. Küçük kazançlar ve ek fırsatları da değerlendirmek önemli. Ve tabii ki beklenmedik masrafları da gündeme, e, geldiğini görebilirsin. Beklenmedik masraflar can sıkabilir ve bunları iyi bir şekilde, dikkatli bir şekilde tabii ki yönetmek gerekir. Gerekebilir birçok ikizler için bu on günlük süreçte ve tabii bir yandan hızlı karar vermek yerine lütfen iki kez değil on kez, yüz kez düşünmek de faydalı olacak. Planlı davranırsan da elindeki parayı daha iyi bir şekilde yönetebilirsin. Bunu da söylüyoruz. Ve bir taraftan aşk hayatınla ilgili, ilişki hayatınla ilgili tabii ki aşk hayatında iletişim her şeyden önemli. Bunu hep söylüyorum ve hep söylerim, hep söyleyeceğim. İletişim, iletişim, iletişim. Başarının anahtarı bile, aşkın anahtarı bile, mutluluğun anahtarı bile iletişim, iletişim ve iletişim arkadaşlar. İletişimde usta olmak çok önemli. Gerçekten ikna kabiliyeti olsun, insanları etkileyebilmek, kendini önce etkileyebilmek. Çünkü önce kendini etkilemeyi öğrenmezsen hiçbir şeyi etkileyemez. Hiçbir şekilde iletişim ustası olamazsın. Konuşma sanatında ustalaşmak öyle bir anda olmuyor. Tıpkı diğer alanlarda ustalaşmak gibi bu da çok zor. O yüzden hakkını vermek ve her gün practice, practice, practice. Pratik ve pratik ve pratik. Pratik seni mükemmelleştirir. O yüzden pratik etmeye devam edeceğiz. Bir taraftan ilişkisi olan ikizlerseniz konuşmalar, e, ilişkinin yönünü belirleyebilir. Açık ve net olmanız bir takım bağları güçlendirebilir ve ilişkisi olmayan ikizler için sosyal ortamlarda dikkat çekeceğiniz bir dönem olabilir. Mesajlaşma veya sohbet başlatan, sohbetle, mesajlaşma veya sohbetle <clears throat> başlayan bir flört heyecan yaratabilir. Müthiş olacak, süper olacak. Her zaman sakin ve pozitifte kalmak gerekiyor.
Şimdi tabii ki geçmişte o anki bilginiz, tecrübeniz ve duygusal kapasitenizle verdiğiniz kararları bugünkü aklınızla yargılıyorsunuz. Bu hileli bir oyundur. on yıl önceki halinizi bugünkü tecrübenizle suçlamak henüz okuma yazma bilmeyen bir çocuğa kitap okuyamadığı için cezalandırmaya benziyor. Ve o gün elinizden gelenin en iyisi oydu ya da o anki şartlar altında yapabileceğiniz tek şey o hatayı yapmaktı. Ve bunu kabul etmek yerine kendinize işkence etmeyi seçmek bir erdem değil, gizli bir kibirdir ve mükemmel olmanız gerektiğine dair hastalıklı bir inançtır. En yakın dostunuz büyük bir hata yaptığında ona nasıl yaklaşırsınız? Muhtemelen onu dinler, olan oldu, şimdi bunu nasıl düzeltebiliriz dersiniz. Ona şefkat gösterir, insan olduğunu hatırlatırsın. Peki başkalarına gösterdiğin bu adaleti ve merhameti neden kendinden esirgiyorsun? Kendini sürekli suçlayarak, aşağılayarak daha iyi bir insan olacağını mı sanıyorsun? Yanılıyorsun. Sürekli dayak yiyen bir ruh gelişemez. Sadece içine kapanır ve korkaklaşır. Kendinize acımasız davrandıkça hata yapmaktan daha çok korkar hale gelirsiniz ve bu korku sizi eylemsizliğe sürükler ve tamamen o şekilde kalır, kalır ve kalır ve çürürsün. O yüzden bunları da tabii ki bütün bu noktaları da müthiş bir şekilde anlayıp, içselleştirip, içimizde dizayn edip, geliştirip, düzenleyip harika bir forma taşımamız mümkün ve tabii ki bunu yapmaya mecbur, mecbursun, mecbursun ve mecbursun. Bye bye. Bye bye.